Dört, dört mezhebin Kur'an'da yeri var mı? Geçerliliği nedir?
Evet. Mezheplerin Kur'an'da yeri var mı? Mesele hidayeti, hidayetteki birine uymaktır. Eğer biz hidayeti bilmiyorsak, Kur'an'ı bilmiyorsak, sünneti bilmiyorsak, hadisi bilmiyorsak, bununla beraber İslam'ın emirlerini, hükümlerini, bununla beraber onları illetleriyle, gerçi yani e, gerekçeleriyle beraber bilmiyorsak, bu durumda birine uymamız gerekir. Ayet olarak mesela nasıl? Onlar Allah'ın hidayet ettiği kimselerdir. Onların hidayetine uy. Evet, onların hidayette olduğunu biliyoruz, doğru yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla önce onlara tabi oluyoruz. Diyelim ki okuduk, anladık, evet, yolu öğrendik. Bu durumda bizim onlara uymamız gerekmez. Eğer öyle olduysa. Biz de içtihat edebilecek seviyeye geldiysek, kendimiz içtihat ediyoruz. İçtihat eden birine artık uymamız gerekmez. Ama o seviyeye gelmeyene kadar birine uymamız gerekir. Birinin yolundan, birinin gittiği yoldan yürümemiz gerekir. Yoksa nasıl yolu yürüyeceğiz? İbadeti nasıl yapacağız? Doğruyu yanlışı nasıl anlayacağız? Onun için birine uyulması gerekir. O hidayette olduğu için biz de onun hidayetine tabi olmuş oluyoruz. Fıkıhta tabi olmuş olduk. İbadette tabi olmuş olduk. Sonra biz işi öğrendik. İçtihat edecek seviyeye geldiğimizde zaten uysak doğru olmaz. Kendin biliyorsun çünkü ne yapman gerektiğini. Bu durumda herhangi bir mezhebe uyabilir. Bütün sahabenin hepsinin bir mezhebi vardı. Resulullah Efendimizle muhatap olan bütün sahabenin bir mezhebi vardı. Neden? Çünkü öğrendiğini Resulullah Efendimiz'den öğrenmişti. Nasıl görmüşse, nasıl öğrenmişse öyle yapıyor ve o onun gittiği yoldur. Birbirine farklı halleri vardır. Biri bir türlü görmüş, öteki başka bir türlü görmüş. İkisi de doğru yapıyor. Bu durumda sahabeden hangisine uyarsak doğru yapmış oluruz. Sahabe olanlar. Yani o içtihat mertebesinde yolu gösterenler. Evet, sahabe için söylüyorum onu. Sonra aynı şekilde alimlerimiz öyle yapmış. Hak olan mezhep dört değildir. Belki bin tanedir. Bizim bildiğimiz, zannettiğimiz dört tanedir. Her sahabe evet, gittiği yerde o Resulullah Efendimiz'in gittiği yolu gösterirken o onun aynı zamanda mezhebi olmuş olur. Dünyanın her tarafından Resulullah Efendimiz sahabe göndermiş. Çin'e de göndermiş. Göndermediği yer yoktur. O sahabe gidip nasıl öğretmişse onlar da öyle öğrenmişler orada. Mezhebin ismi ne olursa olsun o fark etmiyor.
Önemli olan Kur'an'a ve sünnete göre yol olmasıdır. Ama biz kendimiz eğer Kur'an'a ve sünnete göre yolu biliyorsak, o zaman bizim herhangi bir mezhebe uymamız gerekmiyor. İçtihad ediyor çünkü yolu biliyoruz. Başka birine uysak sorumlu duruma düşeriz. Allah sen biliyordun der. Neden bir başkasını taklit ettin? Sen biliyordun zaten. Senin başka birine uymak gibi bir hakkın yoktur. Evet. Mezhebi böyle anlamak gerekir. Aynı şey meşrep için de geçerlidir. Tarikat için de geçerlidir. Tarikat, Resulullah Efendimizin evet, gönül hali demektir. Manevi hali demektir. Ahlaki boyutu, aşkı, muhabbeti, Allah'a teslimiyeti, manevi tarafı demektir. Zahiri tarafını bilmek yetmez. Yani namazı fıkıhtan, mezhepten öğreniyorsun. Ama namaz müminin miracıdır. Bunu da evet, tasavvuftan, tarikattan öğreniyorsun. Mürşid-i Kamil'den öğreniyorsun. Nefsin tezkiyesini ondan öğreniyorsun. O senin nefsini tezkiye ediyor. Allah'ın ayetlerini okuyup Allah'ın muradını sana öğretiyor. Marifetullah'ı öğretip Allah'ı sana tanıtıyor, seni sana tanıtıyor. Nasıl namazın miracı olur, onu sana talim ettiriyor. Anlatmıyor, talim ettiriyor, tattırıyor onu, yaşatıyor. Ve bu bir bütün. Mezheple meşrep birbirinden ayrı bir şey değil. Hepsi bir. Biri görünen tarafı, biri görünmeyen tarafı. Biri zahiri, biri manevi tarafı. Onun için bunları birbirinden ayrı görmek doğru değildir. Ayrı değil, hepsi birdir. Hepsi Resulullah Efendimizin hayatıdır. Biri zahiri olarak yaptığı, biri manevi olarak halidir. İkisi bir. İkisi birbirinden ayrılır mı? Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah hem zahirin hem manevi tarafın, maneviyatın beraber olmadığı hiçbir ibadeti, hiçbir işi kabul etmez. Çünkü ameller niyete göredir. Niyet. Niyet yoksa, niyet yanlışsa zaten Allah onu kabul etmez. Tasavvuf, tarikat demek niyet demektir. Niyet neye göredir? Allah'a göre. Niyet insanın gönlündeki sevgisine göredir, imanına göredir, aşkına, muhabbetine göredir. Sen Allah'ı seviyorsan, senin niyetin Allah'tır. Allah'ın rızasıdır, onun sevgisidir. Ve senin her halin ibadet olur. Yoksa, senin böyle bir niyetin, böyle bir halin yoksa, namaza dursan bile <clears throat> başka tarafta dolaşırsın.
Allah'ın huzurunda olduğunu tadamazsın. Miraçta olduğunu tadamazsın. Onun için bu bir bütün. Tasavvuf, tarikat, mezhep, meşrep bir. İlim, her ne olursa olsun gaye bir tanedir. Nedir o? Allah'a abd olmak, aşık olmak, Allah'a kul olmak, onun sevgisini kazanmak için hayatını yaşamak, çabasını, gayretini sarf etmek. Sen benim Rabbimsin, ben de senin kulunum deyip her şeyini, varlığını, canını ona kurban etmek. Evet.